Merhabalar, kanalıma ve evime hoş geldiniz siz değerli izleyenlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle izleyenin niyetini bir güzel bir kolektif açılım olacak siz değerli izleyenlerim. Niyetinizi tutun, odaklanın. Bakalım bugün neler çıkacak bugünkü kahve falımızda siz değerli izleyenlerim. Hadi bakalım, önce bir fincanımın dışından başlayayım arkadaşlar. Sonra böyle içe doğru gidelim. Yılanımızı görüyorsunuz. Kobra gibi olmuş. İsminde M, E, S arkadaşlar. Harfi çok belirgin şekilde var. Böyle bir yakınınızda düşmanınız var arkadaşlar. Şöyle bir üçlü vakite dikkat edin. Özellikle Mart ayından beri bir bilenmiş. Şöyle fincanımızın içini gösterelim. Şöyle bir gösterdikten sonra siz değerli izleyenlerim. Ve hiç vakit kaybetmeden bir konuda böyle haklılığınız söz konusu olacak. Böyle size böyle inanmayan birisi var. Yanınızdaki kişiler güvenmiyor. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Ya da böyle şöyle diyeceğim. Ya da parmakla böyle işaret ediliyorsunuz. Güzellikler de iyilikler anlamında düşünüyorum siz değerli izleyenlerim. Pozitif anlamında parmakla gösterileceksiniz. Yaptığınız davranış, yaptığınız iş, yaptığınız başarı ile alakalı olabilir. Parmakla gösterileceğiniz bir durum, bir konum hakim siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir kıyafetle alakalı arkadaşlar, üzerinizden sıyırıyorsunuz. Sanki bir sınav var, sanki bir sınav gibi düşünün. Bu sınavı inşallah Rabbimin izniyle geçeceksiniz. Kıyafetlerinizi böyle üzerinizden sıyırıyorsunuz. Ben bunları böyle sıkıntınızı üzerinizden atmanıza yorumluyorum. Bir dostunuz var, bir yanlış anlaşılma var. Bunun üzüntüsünü mü yaşıyorsunuz? Bu bir komşu olabilir, bu iş arkadaşı olabilir. Bu bir elti, görümce, abla, kardeş ya da beni izleyen bir beydir, iş hayatında bir arkadaşı olur. Yani böyle burada böyle cinsiyet yok. Genel bir kahve falı arkadaşlar. Beni izleyenler kendilerine uyumlanıp alabilirler. Zaten yorumlarda da belirtiyorsunuz. Bir sıkıntınız var, bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunun bir üzüntüsü var. Çok üzüntülüsünüz. Demek ki sevdiğiniz bir insan, önemsediğiniz bir insan. Bulunduğunuz bölüm ya da çalıştığınız iş yerinde bir değişiklik olabilir. Bir bölüm değişikliği, bir yer değişikliği, bir ofis değişikliği, bir sandalye değişikliği gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir değişiklik yapacaksınız. Burada arkadaşlar bir sürü yığın var. Bir çakıl taşı, yani çakıl taşı para biriktirmeye başlayacaksınız.
Bununla yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Siz değerli izleyenlerim, param var, para biriktireyim diye düşünüyor olabilirsiniz ama herkes gibi arkadaşlar, herkeste böyle bir problem var. Dağına göre kar var ama bir birikim yapmaya başlayacaksınız. Ben size böyle bir şekilde böyle yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Biraz böyle bir yerden böyle başlayacaksınız. İnşallah böyle ferah erip güzel güzel maddi anlamda da rahatlamalar yaşayacaksınız. Asılsız dedikodu var, iftira var. Böyle bir şey yaşamış olabilirsiniz. Kıyafetlerinizi silkeliyorsunuz. Sanki böyle kapıdan dışarıya silkeliyorsunuz kıyafetlerinizi. Bir bela ve bir üzüntüden kurtulmak gibi düşünün. Ve kıyafetlerinizi böyle bir kapıdan silkeliyorsunuz. İnşallah gidecek ve bitecek bu siz değerli izleyenlerim. Biri sizi sanki takipte. Burada şöyle diyeyim, böyle biri sizin yaptıklarınızı takip ediyor gibi sanki arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Neden takip ediliyorsunuz, neden kıskanılıyorsunuz bilemiyorum ama gittiğiniz, yaşadığınız ortağınız sanki böyle ortamda da böyle devamlı bir hareketleriniz gözetim altında, birileri sanki eleştirmek için ya da çok fazla takdir topluyorsunuz, kıskançlıkla alakalı bir takip de olabilir. Siz değerli izleyenlerim, böyle bir Şimdi siz değerli izleyenlerim, bir aslında böyle takibin sonu da böyle bir hayırlı olacak inşallah. Hane içerisinde iki kişisiniz fakat bir kişi dışarıya çıkacak. Yani hane içerisinde burada bir iki kişi var. Fakat hane içinden bir kişinin de dışarıya gideceğini, belki bir iş, belki bir okumayla alakalı, eğitimle alakalı ya da böyle bir gönül işi olabilir. Bir yerden böyle bir nişan, düğün telaşı başlayabilir siz değerli izleyenlerim. Sürpriz bir hamilelik var. Böyle beklemediğiniz bir şey de olabilir. Sürpriz, şaşıracaksınız inşallah. İsminde M, R, S harfi var arkadaşlar. Gözüm çok şey oldu. M, R, S harfi var.
Bununla alakalı böyle kafanızda bir soru işareti var. Bununla alakalı bir kişinin de dışarıdan gelecek ve destek olacağını gösteriyor siz değerli izleyenlerim. Şimdi siz değerli izleyenlerim küçücük bir kuşunuz var. Bembeyaz bir kuşunuz var. Tertemiz bir kuşunuz var. E, bir haber gelecek. Bu haber önünüze gelecek. Güzel bir olay, güzel bir gelişme var işinizle alakalı. Böyle bir tartışma yapmaya yaratıyorsunuz. Tartışma yapacak insan arıyorsunuz. Sanki böyle bir kızgınlık, fevrilik var. Biraz böyle bir sakin olun, sinirlerinize hakim olun. Yani sinirli, öfkeyle kalkıyorsunuz ama böyle bir zararla oturabilirsiniz. Bunun için biraz böyle hareketlerinize, davranışlarınıza bu aralar dikkat edin. Şöyle bir çok fazla şey düşünüyorsunuz ya da bir kendi hanenizi düşünmüyorsunuz da kardeşinizin olabilir, anne baba olabilir, çocuğunuzun olabilir, bir başka haneyi de düşünüyorsunuz. Yani böyle bir yere adapte olamıyorsunuz, bir yeri böyle önemseyemiyorsunuz. Başka bir hane daha aklınızda onun sıkıntıları, problemleri her şekilde böyle sizi rahatsız ediyor siz değerli izleyenlerim. Yani böyle yanınızda da bu durumdan muzdarip olan kişiler de hakim. Şöyle bir bakalım tabağımızda niyetinizi tutun arkadaşlar. Ağırdan da ilerlerse arkadaşlar, her ne kadar böyle ilerliyor ama ağırdan ilerliyor. Bakın kuşla beraber yani bir haber gelecek. O haberle beraber dileğiniz gerçekleşecek. Çok büyük bir nazarınız var. Çok fazla kendinizi üzerine çöken, böyle kendinizi birinin yükünü almasını, sanki böyle birine bakmak zorundasınız gibi bir birileri var etrafınızda destek olduğunuz gibi. Aslında böyle biraz da memnuniyetsizliği var. Ne yaparsanız yapın bu kişiye çok fazla yaranamıyorsunuz. Yardım etmediğiniz zaman böyle bir sizi eleştiriyor. Sanki böyle yardım etmek zorundaymışsınız gibi. Ama o kişi ne yaparsanız yapın bu kişiye yaranamayacaksınız. Biz zenginlik, şöyle bir iç ve dış zenginliğe sahip olacaksınız siz değerli izleyenlerim. Bu bir eğitimle, bir kursla ya da böyle bir yardımla ya da böyle dış görünüşünüzü, giyiminizi, konuşmanızı, diksiyonunuzu değiştirebilirsiniz. Böyle bir üzerinizden böyle inşallah güzel şeyler olacak. Bir nişan yüzüğü gibi bir tepside bir şey durmuş arkadaşlar burada. Bir nişan, bir söz, bir açılış gibi bir şeye ortamında bulunabilirsiniz ya da bunu yaşayabilirsiniz. Rabbim inşallah tamamını erdirsin. Biraz fazla hızlı karar veriyorsunuz. Gözünüz çok fazla kara. Bir yılandan korkarken yılanlığından bıkmışsınız. Aslında size çok zarar veriyor. Aslında bu yılanla, bu düşmanla sanki böyle sıkıntılarınız, düşmanlarınız birken çoğalacak arkadaşlar. Etrafınızda böyle hep problem olan, size sıkıntı olan kişiler var. Sanki böyle siz haklıyken hep bu aralar haksız konuma düşüyorsunuz. Bu bir mal paylaşımı, miras, iş yerinde olabilir, saat, mesai üstünüzle anlaşamıyor olabilirsiniz. Elti görümce ya da böyle abla kardeş ilişkileriniz bu aralar böyle biraz çıkışta. Biraz dikkatli olun, fevri olmayın. Bir konuda böyle gidip geleceksiniz. Bir eşya var. Bu eşyayı vermek istiyorsunuz fakat almayacağım diye de size geri geliyor. Böyle bir eşya ortada kalmış siz değerli izleyenlerim. Bu eşya sahibine gitmeli, bu para sahibine gitmeli, bu mal sahibinde olmalı. Ortada kalan bir mal mı diyeyim, eşya mı diyeyim, para mı diyeyim bilemeyeceğim ama bir şey ortada kalmış siz değerli izleyenlerim. Ne yapılacağı da belli değil, ne olduğu da belli değil. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.